Hoppa.
Hop. Sol taraf.
Ya ben de taarruz aldım.
Oo.
Hızlı oyun. <laughs>
Sol tarafta düşmanlar iyi sıkıyor bana.
Yüklendik.
Ulan hemen ne diyeyim ben?
Medik var mı?
Bende şey var. Gel gel sağına çık at.
Kanka şeyin içindeyim.
Bende medik yoksa yerde medik var evin içinde.
Dur geliyorum.
İşaret var bak.
Tamam.
Geldim geldim. Attım. Güzel bölgeyi almışız.
Süper.
Senin olduğu tarafa çok iyi açık.
Ulan burada da çok ev varmış ha. Dürbünlü silah aldım ama.
Evet evet burası biraz açık onun içinde dedim.
We have taken the sector.
Arkadan geliyor adam.
Clear the sector from enemy presence.
Görünüyor zaten size de.
Aa evet evet evet.
Öldü.
Geldim yanınıza takım.
Nereden sıkıyor lan adam?
Tam var ya, tam havanlık map ha.
Aynen açık biraz.
Aynen öyle.
Ulan iki tane vurdum, üçü yemedi be. O sol evde işaretledim onları.
Çok uzakta ya taarruzla nasıl vuracağım bunu?
Kalk bakayım sen de kalk.
Hadi ittirelim baba.
Ben karşıya geç.
Öldü mü o adam?
Ay tank savar bombasını çok seviyorum ya. Çok yüksek hasarı var adamlara da.
Tank savarla adam öldürmek aşırı sarıyor ya.
Abi çok güzel. Hem bazuka hem bomba her türlü öldürüyorum. <laughs>
Şu A'ya sağdan girelim ya.
Ben aynen sağdan giriyorum.
Aynen.
Aha pencereden sıkıyor. Ölüyorum. 36 canım kaldı.
A'ya girdik. An itibariyle.
Allah geldiler adamlar.
Hoppa indirdik. Kanka medik. Neredesin Alperen?
Neredesin?
A'nın önünde yatıyorum.
Çok mu uzaksın bana?
Ah siktir. <laughs> Havan patlattı gördün.
Geldim. Aha. Havana öldüm.
Bak orada bir tane havan var. İpneci. Öldün mü?
Öldüm öldüm. Havana öldüm.
Buradan benim üzerimde doğabiliyorsanız aynı yerdesiniz.
Oo.
Dur bekle geleceğim hemen.
Aa, bir tane daha Türk var Big Falcon.
Ah be öldüm.
Ona doğdum ben.
Doğamadım. Dur senden doğacağım. Geldim.
Ben de geldim. 3-2. Ben de geldim.
Sağdan sıkıyor. Hop, sniper'ı indirdim buradan.
O siktir.
Bak kardeşim.
Mermi lazımsa atarım ha.
Oo fena havanlıyor var ya.
Ay!
O havancı neredeydi ya? Şu solda bir havancı vardı.
Bilmiyorum da.
Ya medik. Ah be oğlum.
Ölüyorum.
Of gitti o. Bak karşıki şeydeler.
Evet karşı dağdalar da vuramıyorum.
Hmm.
Ağdalar ibneler.
Silah gitmiyor mermi oraya.
Dur o zaman ona sniper çekeceğim ben.
Çek çek. Haritanın her bölgesine özel şey gerekiyor.
Vallahi
Ama A'yı aldık mı?
Taarruz.
Harika.
Sniper.
We have taken objective apples.
lan ağaçtan göremiyorum lan adamları. Geri sağ tepeye çıkacağım ben.
A'dan yer altından girdik arkalamaya bunları. Bastırın siz ileriden.
Aa, A'nın içine girdi adam.
Arkalıyoruz.
We are losing objective apples.
Üste.
Kankim adamsın.
Oo, tepeden bayağı bir insan bakıyor buraya.
Tepe fena ya.
Arkada adamlar beni.
Çık amına koyayım çık beyinsiz.
O bizim çıktığımız tepede var adamlar. Geri verdi G'yi, A'yı.
Ay, yardıma geldi kardeşim benim ya.
Ah be öldüm.
Dur birinizden doğabilsem. Şu arkadaş uzak. Aha dur senden doğdum Emir. Taarruza geçtim.
Ben de Emirhan'a geliyorum.
Kanka bura fena.
Üst katta adamlar hep.
Geldik geldik yanındayım.
Üste üste aynen altı iç.
Oy.
Altı iç inme.
Bombalayın orayı. Bomba falan ne varsa bir şeyler atın.
Salladım bombayı. Oo.
Oh, adam hemen yanda. Öldüm yine ya.
Öldün mü sen?
Hmm.
Ben de öldüm. Emirhan üzerinden geri doğdum. Emirhan bizim şeyimiz.
Benden gelin kanka. Da mühimmat lazım. Bak bak bak. Hepsi orada.
Dur bekle hemen o zaman bir şey çekeyim.
Kanka öldü o tank savarla indirdim onu.
Hepsinin canı az. Hepsine salladım. Bombayı bak koyacağım kill.
Ah, mermi attım.
Üt.
Oğlum buranın içinde 15 kişi var. Çabuk gelin. Ay.
Ah. İpne şey giymiş ya.
Vurdum onu.
Yok ben gaz maskesini taktım, yakından giriyorum adamlar.
3 kişi çıkardım.
15 kişi vardı az önce içeride. Pompalı var yalnız. <laughs>
Oo, bayağı kalabalık hem de ya. 3-4 kişi indirdim ama.
Allah havan spor yapacağım beyler.
Çek çek havan çek.
Harbi mi?
A'yı komple havanlayacağım.
Aldık A'yı zaten de.
Daha var, adam var içeride.
Okey. Var mı A'da?
2-3 kişi var.
Taken objective apples.
2-3 kişi için açmayalım şimdi havanı. Dağa geldim, dağdakileri vuracağım ya.
Oo, o A'nın sağında adamlar.
Oğlum bayağı varmış lan. Bayağı varmış. Bak şimdi orayı nasıl boşaltıyorum kanka, iyi izleyin.
Genelde sağ tarafında var.
Good.
Dışarıda.
Aynen.
Oraya doğru at.
Emirhan senin solunda bir tane makinalı tüfek var. Şu sabit var ya, siperden tutup ateş ediyorsun.
Aha.
Onu bir indirmen lazım.
Hoppa. Bir tane daha gözcü. Tamamdır kanka. A'nın içini boşalttık.
Yanındayım.
Hala girdi biri.
Tam dağdaki o makinalı tüfeği.
Vuramıyorum, çok uzakta.
Amına koyayım ben onun ya.
Ha bizimkiler indiriyor.
Allah, kaçamadım.
Oo bizim kadro dağda. Burada gözcü alalım ya. Fena gider var ya dağdan.
Geldi. 3-4 kişi geldi yine içeri.
Kanka bak, sol tarafta B tarafında makinalı tüfekli biri var.
Tırmandık B'ye.
Dur yanınıza doğayım o zaman. Buradan A'yı da görebiliyorum. Az da olsa.
Kanka makinalı tüfekli biri var, vuramıyorum.
Aynen.
Aha. Adam headshot attı bana. Sağ tepeden.
Amına koduğum can çekişme.
Tekrar.
Kanka sağda da bir tane makinalı tüfek var. Onu fark ettin mi?
İnmiyor makinalı tüfekli.
Sağ tepede.
Hah.
Sağ tepe kalabalık ya.
Aynen bak şu iki tane adam var onların olduğu yerde.
Heh,
Durmadan tarıyor.
Kanka ben sol taraftaki iki makinalı tüfeği indirdim.
beni tarıyor adam.
Bir tane.
Onların yerine geçeceğim şimdi.
We are losing objective apples.
O nasıl ölmedi be? Ha, vurdum. Tepeden bize bakıyor adam.
Ananı sikeyim aynen. 29 canım var.
Öldürdüm onu. Göremiyorum şu anda. Kafayı çıkarmaya da korkuyorum indirirler diye.
Hoppa birini indirdik.
Oğlum burada bir manga doğdu. 5 kişi birlikte geldi adamlar. <laughs>
İşaretledim bak, solda adamlar. Vurdum.
O dağdaki lavuk nerede ya?
Bak şurada makinalı girdi.
Forces remain.
Sol tarafta.
Vurdum gene.
Onu işaret... Aha gördüm, bir tanesi koşuyor dağdan aşağı. Ah siktir kanka, bana yine sıktı.
Sniper sıkıyor.
11 canım kaldı.
Kaçma lan, nereye kaçıyorsun?
Go go B'ye.
Güzel, bizimkiler alıyor ya her tarafı. Şu yer neredeydi ya? Ha, gördüm.
Birini işaretledim. Sniper. Yok lan mermici. Birader öleceğim. Yok ben bu haritada sniper oynayamadım ya. Taarruz'a döneceğim.
Yat aşağı oğlum.
<laughs> Emran
Az siktir, arkamdan sıkıyor.
sana vuruyor değil Doğan vurdu.
Aa arkamdan gelmiş.
Gördüm birini.
Dağın orada kanka.
Gördüm gördüm. Biri daha geçti içeri, biri öldü.
Kanka ben basıyorum oraya, haberiniz olsun ha. Yeter ya. Bu ne böyle?
B'ye girelim ya.
Sağ tepeden iyi darlıyor adamlar beni.
Uf.
Vallahi gelin B'ye
Ben basacağım şu gaz bombası etki etti ya.
rushlayalım.
Mermim bitti.
Az siktir.
Mermi lazım bana. Son tank mermisini kullanıyorum.
Ananı avradını.
Ne la, bir sürü sis attılar.
Çıkar bakayım o kafayı. Ya kaçarsın öyle.
Medik lazım ya var ya.
Allah.
We are losing objective Apples.
Aha gelin gelin şeye girdik. Bu alttaki sığınağa girin, sığınak güzel.
Tünele girdim, arkandayım Emirhan.
Gelmeye çalışıyorum oraya. Mermi lazım bana da.
Ama dikkat, eleman var.
Alperen sniper sen hiç gelme kanka burası.
Oo.
Vallahi sniper'ım.
Bura ana baba günü ya.
Aha, aldık aldık, kaçıyorlar.
We have taken
Ay.
Kovalayın şunları. Mermi lazım bana.
Tank savar bazukasıyla vurun ama.
Yanıyoruz la.
enemy presence.
<laughs> Adam beni süngüleyecekti.
Kanka küt.
Ay.
Allah.
<laughs> Bir bomba geliyor herkes kaçıyor.
<laughs> Bayılıyorum ya şöyle 200 kişi aynı yerde bomba gelince kaçıyor ya.
<laughs> Aynen aynen. Hala geliyor. Burası biz buradan çıkamayız ki.
Beni bayılttılar.
We have secured the sector.
Dayı bir mermi falan yok mu ya aşağıda?
Harbiden ya.
Vallahi yerde var olması lazım. Yok muymuş? Alınmışlar. Kanka buraya habire yakıyorlar.
Cephane lazım babacanlar.
<laughs> Biri bağırıyor süngüyle.
Küt.
Aha buldum.
Cephane var bak
Oo.
Oo.
girişte gel. İşteymiş.
Karşıki dağdan nasıl sıkıyorlar?
Ay. Oğlum buradan çıkamayız
Ulan lan.
O
ki. Smoke lazım.
<laughs> Kaçın.
beni yok ettiler.
Mermiyi de alamadım zaten. Patlattılar.
Oo. Karşıki dağ adamlar teşkilat kurmuş.
The final objective is within our reach.
Wir müssen das Ziel erobern!
Lan kıpkırmızı oldu ha. Düşman görmek daha da zorlaşacak.
Lavuklar PKK gibi dağın içine tünel münel şey yapmışlar.
Beyler ben oradan çıktım.
Ha, sıçtım onların ağzına. Bu havana koyacağım kanka.
Kaçıyor kaçıyor biri.
Bak bak bak.
Vuramadım.
Küt.
Solda solda adamlar.
Bir aşağıdakilere var ya. Havanı nasıl vuruyorum? Pat.
Dur lan sıkma bana. Oo bayağı kalabalık.
Ya dağda kaç tane sniper var sayamıyorum.
Hoppa.
Gazla öldürdüm birini. Şimdi biraz
A'yı bomba şeyi yapmamız lazım ya.
taarruza geçebilirim aslında. Yakınlaşıyoruz çünkü.
Yanıyorum la. <laughs>
<laughs> Doğdum senden. O sol tarafta adamlar var.
Ah be.
Dağa sniper falan varsa görüş mörüş bir şey koysun lan.
Hah. Biri beni canlandırdı.
Bir canım var şu anda.
Aha orada.
Çıkın aga, çıkın buradan çıkın.
Ölüyorum.
Karşıdan bir tarıyorlar. Oy.
Lan ağzımın içine bomba attı adam ya.
Ekrem abi at,
Biz var ya A'ya buradan geçemeyeceğiz. Keşke şeyden geçseydik. Diğer taraftan, orta yerden.
gaz bombası koyuyorum ya.
Ben geldim beyler. Ölürseniz üzerimde doğun bak.
Doğuyorum hemen. Öldü mü o? Güzel.
Öldü öldü.
Gel gel şöyle sağdan sağdan gidelim.
Aynen.
Benim arkandayım.
Bende şey var, cephane var, taarruzcular.
Tamam.
Tamam.
Allah ölüyorum. 30 canım kaldı.
Sakin olun. Ben içeriye bir bomba yağdırayım. Siz merak etmeyin. Oy öldü birisi. <laughs> Taarruz şey tank savar bombasına.
<laughs>
Ben şeyi koyuyorum, bu gaz bombasını.
Aga bir şey diyeceğim.
Havanı öldüm yine ya.
Üçümüz biraz ayrı duralım. Yakın ama ayrı ama yakın duralım. <laughs> Bomba yağınca aynı anda ölmeyelim.
Kafama attı adam direkt havanı.
Oğlum ekran kıpkırmızı oldu lan. Bir şey göremiyorum.
Direkt artık yakın mesafe oldu ya. Görüş olmuyor.
Aynen.
Bir daha tank savarla öldüler. Ben burayı boşuna tarıyorum. Yere birisi şey atmış mühimmat.
Allah yine ağzının içine bomba geldi.
Ya burada var ya, burada havancı lazım.
Karşı taraf havanlıyor zaten ya.
Aynen. Şimdi bir tane ağır makinalı var, gördünüz mü onu?
Şu an göremiyorum ben.
Kanka indirdim ben onu.
Fena darlıyor kanka.
İndirdim indirdim.
Helal.
Ah yanıyorum.
Yanarak can verdim yine ya.
A'yı püskürttüler da B'yi aldık. B'yi alınca çok kolay olacak. Arkalayacağız direkt bunları.
Aynen arkadan geliriz.
Tamam. Gelin oğlum. Of.
Doğacağım şimdi sizden.
Havanı yapıştırıyorum valla.
Oğlum ben doğamıyorum.
Ben de doğamıyorum şu an, görünmüyor. Neyse B'den doğdum.
Vallahi kesin.
A'ya doğru koşarız.
Yap.
Görüş mörüş yok mu A'ya? A'da bizim bütün herkes inmiş.
Allah yanıyorum.
İndik indik. Bir sen vardın, sende de doğamadık. Ben patika bir
69 ne ya?
Ya.
yoldan aşağıya indim. Ağanın arkasına girdim.
Gözcüleri sıkıntı bunların ya.
Ahmet'ik geliyor. Gel bakayım.
Beyler arkaladım, 2 3 kişi indirdim.
Ulan yanıyorum şu anda.
Ölürseniz yanıma gelin acil.
Şu an arka tarafındayım.
Hah.
Bomba bomba ne varsa fırlatıyorum şimdi oraya.
50 of our soldiers remain.
Aa, pompalıyı çekmiş adam, çıktı sığınaktan koydu geri girdi.
Aha öldü biri. Lan ne oldu, benim adam yatıyor.
Abi ya.
<laughs>
Çok boş yere öldüm ya. Herkes arkamdan vuruyor.
Güzel.
Oğlum orman yanıyor, ben de ondan yanıyorum.
Hoppa. Ulan B'ye gidiyor.
B'ye mi gidiyor?
A'yı çekiyoruz mu?
Objective Apple.
B B B.
Çok hızlı gidiyor.
Koşuyorum B'ye.
Ben de B'ye dönüyorum.
Bastırın beyler.
Sağ taraftan yine koşuyorum.
Bakayım medik lazım ya. Ben bir tane medik çekeyim.
Ölüyorum.
Ben öldüm. <laughs>
Ya da gözcümü çeksin.
Ulan yine havanı öldüm ya. Gel lan buraya.
Abi birini kaldırmadı. Bir tane medik.
Havancıyı bulsam var ya.
Ekran. <laughs>
B'ye koyacağım havanı şimdi.
20 of our soldiers remain.
Yukarıyı bombaladım, öldü bir iki.
Mor almıyor ya oradan Big Falcon'cum. Menzili yetmiyor.
Bombanın içine koştum yine ya.
Aga taarruzu alın. Tank savar bombasını tarayın geçin vallahi. Her attığına biri ölüyor la. O kadar kalabalık ki.
Aynen sürekli bir şey atın.
Aşırı sisli ya ortam. Şeyi göremiyorum artık.
Lan doğamadım sizden. 7 kişi kaldı.
Ulan ölme lan.
Çabuk çekmemiz lazım burayı.
Biraz
Kaybedeceğiz.
Vallahi ben dibinde yatıyorum ama çekemiyoruz. Daha fazla adam var bizden.
tepeye çıkmamız şart ya.
Ben tepedeyim de çok adam var.
Vallahi ben şu an hiçbir şey göremiyorum.
Aa çekiyoruz şu anda. Çok güzel.
Çekiyoruz. Saklanıyorum. Bomba düşerse, havan düşerse bittik yalnız.
Aynen öyle.
Aha geldi bomba.
Aldı. Ah. Yere yatın, yere yatın. Daha az hasar alıyorum.
Ulan medik kaldır be, yanındayım.
Sağımızdan geldi. Vurdum, bir tane daha geldi.
Ben yatıyorum yerde.
Sağ taraftan geliyor.
Aldık aldık.
Güzel, kazandık.
Helal be.
<laughs> Oğlum girdim şu topun yanına bir yattım. Çok güzeldi.
Güzel oyundu, güzel.
The forts which dominate this region.